Son olarak Serkan Çayoğlu Özge Gürel çiftinin yanındayız. Yakışıklı oyuncunun sevgilisine evlilik teklif ettiği iddia edilmişti. Bakalım doğru muymuş?
Ya biz de sizden duyuyoruz hep. <laughs>
Bizden daha çok hakimsiniz.
Nasıl?
Dur daha ya.
Kendi aramızda şu anda mutluyuz. Ee, zaten öyle bir şey olunca da bizden duyar. Biz de onları çok seviyoruz.
Mutluluğu illa böyle hani evlilikle ya da başka bir şeyle etiketlemeye gerek yok. Şu an iyiyiz. Gerek olduğunda, ihtiyaç duyduğumuzda onu da düşünürüz. Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Serkan Çayoğlu sevgilisi Özge Gürel'le aynı organizasyonda. Herkes yaz tatili planlarını yapmaya başladı. Peki çiftimiz için kesinleşen bir rota var mı?
Bizim işler çok belli olmadığı için her an değişebilir de, devam edebilir de.
Geçtiğimiz günlerde Serkan Çayoğlu'ndan Özge Gürel'e evlilik teklifi geldiği haberleri çıktı. Doğru mu bu söylentiler?
Kendi aramızda şu anda mutluyuz. Ee, zaten öyle bir şey olunca da bizden duyarsınız.
Etiketlemeye gerek yok. Şu an iyiyiz. Gerek olduğunda, ihtiyaç duyduğumuzda onu da düşünürüz.
Canım hem yuva kurmak hem eğlenmek ister. Şimdi benle kimler evlenmek ister?